Siyah almış. Çok güzel.
Tamam.
Düz düz onu.
Sen ne zaman gideceksin? İstiyorsan iğneleri ol, öyle gidelim.
Ha işte iğneler olayım.
Ha, Eylül'ü bulur. Bu hafta cumartesi Eylül.
Ay evet tamam.
Eylül'ün başında gideriz.
Tamam demeyelim de bir aksilik çıkıyor.
Tamam. Sen ne zaman istersen anne.
Tamam.
Ben hazır ve...
Ben kendime ağrım yok. Yürüyebilirim biraz ben.
Ha, biraz yürüyeceksin çünkü.
Tabii.
Ona göre.
Biliyorum ben orayı evladım, biliyorum.
Orası ha. Öyle şık diye gittiğim bir yer değil. Arabayla da gidilmiyor önüne.
Evet. Bak ne kadar açık sürdü kadın.
O yüzden. Ha?
Çok açık sürdü ayağıma.
Çok güzel. Öbür türlü çok kötü oluyor.
İyi.
Bak ne güzel kibar oldu ayakların.
Ay çok kazık gibiydi.
Öbür türlü nedir? Olmaz. İnsan o kadar.
Sen
Benim yarın. Ellerimi de yaptıracağım.
yaptır be evladım.
Ellerim temiz ama.
Bakayım.
Bak.
Ellerin çok kısa, neresini yaptıracağım?
Ay, etlerini orayı ne yap ben tırnak.
Hiç aldırma.
Ben hayatımda tırnak uzatamam biliyor musun?
Ben de katiyen bak bunlar şimdi uzadı, keseceğim.
E senin uzun. Senin uzun ama ben öyle de duramam.
İşte bugün yapamadım.
Afakan basıyor bana.
Evet, şimdi ben bunları güzel.
Benim ayaklarım çok fena şu an.
Tabii.
Baksana. Çirkin şey.
Çok güzel yaptı benim o.
Bakımı yok yani.
Çok güzel inceledi.
Öyle olmaz.
Tam 1 saat 15 dakika saate baktım.
Bakımsız. He?
Benim 1 saat 15 dakika sürdü.
Tabii. Parfümde sıktın mı giderken?
Nereye?
Yan tarafa komşuya.
Sıktım.
Aa.
Kırmızı rujum gitmiş.